Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının yepyeni görüntülerinden, sette olan kamera arkası fotoğraflarından, özel hayatlarından olan yepyeni görüntülerinden, yeni bölümden olan yepyeni karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.